Gönlüm seninle coştu, senle taştı her bahar. Kımıl kımıl içimde hep gezersin nevbahar. Kor diyemem, kor değil, ne alevsin ne de har. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Var mısın yüreğine, acının derin hali? Sorarlarsa mutludur diyeceğim ahvali. Umutların önünde durmasın vali. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Yükledim hep sırtıma, bilirim vefasını. Beraber çekmedik mi kahrını, cefasını? Birlikte süremedik oturup sefasını. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Bir bir topluyorum hep nisan çiçeklerini. Hani çok severdin ya uç uç böceklerini. Anlatmadan anlarım bütün gerçeklerini. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Kucakla sevinçleri bıraktım sende kalsın. Ne kadar hüzün varsa hepsini seller alsın. Arama hiç kendini, kovanda petek balsın. Sen benim canımsın, sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Gülmani fırtınalar eser durur yerince. Hakikatler ağırdır sırlarına erince. Attım kulaçlarımı gidiyorum derince. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar. Sen benim canımsın, candan öte nevbahar.